Bir gol bile lira, bir gol bile lira atan kazanıyor. Sonuç! <laughs> <laughs> Allah Ben kaleciyim. İyi kaleci değilsen zararlı çıkarsın. Topları tutabilir misin? Evet Allah, sonra seni sayende. Her tuttuğun top için beş kuruş veririm sana. Her yediğin gol içinde elli kuruş alırım senden, tamam mı? O niye? Eee, elli kuruşa adam sokuyoruz içeriye. Her gol için de bir lira veriyoruz. Aa, yani elli gol zararda oluyorsun ki o çok haklısın. Ne? <laughs> ee, sen gol yersen suç benim mi? Değil mi ya? Çok doğru vallahi. Bak. <gülüyor> <gülüyor> Ver şu ceketimi bakayım benim. <laughs> Hadi şurada soyun da formayı giy. Başına. Alo, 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 alo dikkat, alo dikkat! Pek muhterim sayın vatandaşlar! Müessesemiz büyük fedakarlıklara katlanaraktan sizlere... ...meşhur ve depresofyonel Çanakkale'li Kamil Kaleci'yi anlıca etmiş bulunmaktadır! Patron, benim adım Kamil Gel! evet sayın ve muhterim vatandaşlar! Benim kaleme kimse gol atamaz! Pele bile bana vız gelir diyor! Meşhur... ...ve presofyonel Çanakkale'li kaleli kaleci. Patron benim adım Kamilci. Ne söylenip duruyorsun be? benim adım Yaşar Yaşamaz. O ne biçim isim öyle? Reklama uygun değil. Senin adın bundan sonra Kamil Kaleci. Ya, hem ben Çanak Kaleli değilim. Ya, sanki sen Çanak Kaleli değilsin de... ...Bakalım Çanak Kaleliler razı mıdır senin Çanak Kaleli olmana? Oluver be! Evet muhterim vatandaşlar... ...bana gol atacak babayı... ...anasından doğmadı daha diyor... ...Çanakkale'li Kamil Kaleci... ...Çanakkale'li Kamil... <gülüyor> hadi hadi <gülüyor> hadi... <gülüyor> Oğlum Kamil Kaleci büyük söyler diyorum. Söylerim diyor. Ayağı gören gelin gol atar bana. Atabilirse tabii diyor. Haydi başlıyor. Ne diye çalışacaksın bu sıcakta vatandaş? Çalışma gel. Başlıyor başlıyor. Bir gol bir lira. Akşama kadar 100 gol at yüz lira. At golünü

402 top atmışlar. 361 tanesini yakalamışsın. İlk gün için çok iyi. 18 lira 5 kuruş alacaklısın. <laughs> Sağ ol patron. <laughs> Sağ <inni>. ol. <laughs> 41 gol yemişsin. Tamam. 20 lira 50 kuruş vereceksin. <laughs> Düş birini öbüründen demek oluyor ki 245 kuruş borçlusun bana. <laughs> Hayda. İşmo oğlum. Ama ben gene de vicdanlı adamım. Alacağımı hemen istemiyorum. Yarın da çalışırsın ödeşiriz. Patron. Ne var? Gelse bana bir vicdanlık daha et. Bir simit parası daha borcum olsun. İyi be. Hem iş bul adama hem de üste para ver. <laughs> Yardımcım 198 lira kalın. Allah! Çok oldu be ya! Ayşe! Ayşe kız! Ayşe bak! Karnım şişiyor. Ee, e sabıkız. Vallaha kız! bak! Ey ey ey! Ne eysi be? Hanım duyarsa kovar beni. Aa. <laughs> 215 lira oldu borcun. Kamil kaleci. Ya ben hem eşek gibi çalışıyorum hem de borç alıyorum işte. Ne oldu yaşa? 215 lira oldu. Demek evet, biriktiriyorsun Efremsa. Borç biriktiriyorum borç. Deme. Ya ben ne mi alacak bu adam ya? Ha? Dur ben ben her gol için 50 kuruş borçlanıyorum patrona. Yok be. Ama her gol için bir lira veriyor müşteriye. Hmm, bir hepsini yesem golü. <laughs> evet muhterem vatandaşlar, Çanakkaleli meşhur ve son derece profesyonel Kamil kaleci bugün gene karşınızda. Görkay, çek sütunu, at golünü alırlar. Alıyorum ifadeni Kamil! Çizdim kestaneni Kamil! Yaptım çırağını Kamil! HALLU KAMİL! HALLU KAMİL! HALLU KAMİL! HALLU KAMİL! Diyor ki Kamil kaleci... ...bana gol atacak kabadayı... ...dağ doğmadı anasından! Allah Allah! Bastır lirayı! Uslan bakalım üç teklikte bize! Ya, işte ya. Benim de on golüm var Sepet Kamil'e! Göster Allah. kendini artık Kamil Kaleci! Ya, ya. Yiyip durma şu golleri! Şahlan be Çanakkale aslanı! Şahlan! Şahlan! Muhterim vatandaşlar, alo... ...durun, durun... ...alo be, alo, alo... ...alo, alo... ...teknik bir arıza sebebiyle... ...olaraktan alo... ...üç numaralı kale şimdilik çalışmayacaktır... ...alo, alo... ...Kamil kaleci, alo... Lütfen müdüriyete alo! Ziyaretçiniz var alo! Kamil evladım evet. alo! Alo Kamil olan Kamil! Alo gel buraya Kamil alo! Dur bakalım! Bu kale çalışmıyor! Nedenmiş o? Çünkü çalışamaz, tatil ve yorgun! Hı, bıraksana azama bilekle girdik buraya! Şut çekeceğiz şut! Valen ne yapan namaz adammışsınız siz be! Şut çekeceksiniz, öteki kaynere çekin! Alo. Gel buraya! Ulan Kamil, Ama... alo Kamil! Bana krem mi yaptın ulan? Anlamadım patron! Senden ne kadar alacağım varsa hepsi helal olsun! Anamın at sütü gibi! ne oldu ki patron? Olan <laughs> müflis ettirecektin beni, daha ne olsun! Elli kuruş al, bir lira ver! Elli kuruş al, bir ver! Ne bu be? İşine son veriyorum senin! Ama patron! Numaranı da yuttum sanma! Nasıl? Her atılan top gol olur mu be? Allah'tan çabuk çaktım numaranı da kelok olmaktan kurutuldum. Her neyse, hadi al şu on kağıdı da üste. Git başımdan. Şey, yalnız... Buyur patron. Sakın öteki kalecilere bu numaranı açık etme. Anlarsın değil mi? <laughs>